Beyler şeyde hangar dediğim gibi 4 kişi. Haberiniz olsun.
Tamam burada bir bot var abi, aldım onu.
Geldim.
Uzaksan vururum.
Arkandayım kardeşim.
Geldim abi.
Sağa çekil de göreyim botu.
Geldin Furkan.
Ama SKS yok bu arada.
Aha gerçek adam.
İnfo.
Yanımda.
Ne yapıyor?
Info. Yanımda diye bir info.
Burada.
Çukur mu?
Güzel bir info.
Bilmiyorum. Yok arka evde.
Net info.
Aa buraya gelmişler. Onlar buraya gelmişler.
Ulan nasıl koştunuz ya?
Abi sol karşıya geçirmeyelim. Aa, buradan ayak sesleri geliyor bak.
Bakıyorum. Bakıyorum Yunus.
Memo sende.
En az iki gördüm.
Hallediyorum.
Daha botçuk vurmadık ya, ismimiz çıkmadı.
Net info mu?
Ah be. Nasıl bayılmıyorsun?
İki ekip mi onlar?
Canları sıfır ha.
Nereye gitti?
Bak Fury evine iki kişi gördüm.
Ya oha be. Lan
Oraya kadar nasıl
Abi böyle saçmalık
hangardan nasıl
gittiniz lan?
olamaz ya.
geldiniz hangardan Fury evine be?
O sağdaki bot herhalde. Ya da belli
Vurma
Burada iki sol
değil ha.
vurma.
Bot taklidi olabilir.
yelek var. Bu bot değil bu arada.
M16'lı Türk ekip.
Aa biri burada.
Vurma.
Aa.
Biri şurada.
Ha şey mi?
Aa,
Onlardan birisi vur.
onlardan biri olduğunu bilmiyorum.
Vur gitsin Yunus. Fark etmez.
Aa yaklaşıyor bana.
Kanka soldan.
Bunu bombalıp uçuruyorum.
Helal.
Aldım.
Aa bizi bilmiyorlar.
Ah geri girdi içeri.
Bilseler ölümüne yatarlar bak. Bence hiç göstermeyelim abi bunlara.
Abi koşacaklar ha. Bir kişi Fury'e koşacak bak. Kesin onu. Aldınız onu. Bak Feyzadır Türk.
Burada.
Önümüze Ersin abi.
Tamam bunu baydım.
Ay evet çıktı ismimiz.
Hadi bak.
Hadi bakalım. Memo burada.
Geldim. Furi evinde mi adamlar?
M4 vardı abi. Yok M16.
Aynen.
Birisi ama burada. Memo şunu basalım ya.
Kanka ben Furi'yi kesiyorum şu anda. Çatıda kimse yok.
Var var. Alt katta balkonda var.
Kanki. Adam dibimizde Memo. Bunu 3 kişi bir basalım ya. Sisledim zaten. Direkt çıkarız.
Ben buradan kesiyorum Fury'yi ya.
Bomba var. İki tane el bombası verebilirim abi. Ersin abi.
Versene. Ver ver ver. Geldim buradayım.
Al abi.
Adamın orada ne işi var ya?
Bir tane bomba da ben attım oraya, bakalım tutacak mı?
Ya buna geldi adam ya. Nasıl göremiyorum onu?
Kanka basalım ya. Bu bombalar işe yaramayacak ha. Bir kişi.
Küçük odada ya şu an.
Ha pencereden baksana Ersin, merdivenden çıkma sakın bak.
Atladı. Duvarın dibinde Yunus.
Hangi duvar?
Önümüzdeki duvar aynen. Fury tarafına geçecek.
Geçemez.
Abi benim yerim şu an. Ay! Sağda adam varmış ya.
Nerede?
En sağda ya. Adam buraya gelmiş.
Bekle geldim. 50 metre. Hah gördüm.
Abi karşında adam var, dikkat et. Sol şeylerde falan.
Ersin abi benim duvarda da var adam.
Koşuyor bana.
Bekle Yunus.
Ha buraya atlayacak. Fazla koşmana gerek yok abi. Adam önümde.
O da mı bayıldı?
Evet.
Tamam.
Oo.
Memo bayılmamış burada ya. Bitirecek beni ha.
Bayıldı, bir tane daha var. Bir tane daha var. Nasıl?
Baygın o, baygın baygın o.
Canım çok az, canım çok az, canım çok az.
Furkan teksin Furkan.
Son
Bana gel.
İçeri gel abi, içeri gel.
mu kaldı? Son mu kaldı?
Geldim, geldim, geldim. Son bir o zaman. Evet.
Solda.
Ya bot git ya.
Oynuyor, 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 oynuyor Furkan.
Canım yok zaten.
Helal.
Furkan ben ölüyorum.
Helal sana ya.
Ersin de ölüyor.
Aa, Ersin abi de ölüyor ya.
Bana bak, bana bak. Sen oğlum senin canın iyi.
Oğlum botlara bak.
Abi bot geldi ya.
Botlar öldürecek bize.
Abi bir dakika bir dakika.
Kaldırdığın gibi bota gelsene. Ya bot öldürüyor beni ya. Allah.
Abi bir tane daha var. Ben de bayıldım bota. Kitini bas.
Ciddi misin?
Ah!
Hayır.
Lan botlara bak ya.
Furkan keşke salacağım diye uğraşmasaydın.
5-6 tane bot attı ha.
Vursaydın direkt botları lan. Canınız yok.
Abi 3 tane bot var.
Vursaydın ya zaten aynen.
Ben zaten bir tanesini vurdum. Arkadan bir tane daha geldi. Sağdan bir tane daha bot vardı.
Saçmaya bak ya.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Saçmalık.
Ulan bu botlar ne ya?
Adamları vur.
Bu nereden çıkıyor bunlar bir anda ya? Of. Ulan baygın olduk mu çıktı bütün botlar ortaya ya. Ya çıldıracağım. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Gerçekten var ya. Şarjör, mermi yok. Hiçbir şey yok, tamam mı? Doldurmuyordum hiçbirine. <laughs> Ya.
Benim de canım yoktu ki abi size geldiğim zaman. Kırmızıydı canım yani.
Aynen aynen. Senin de canın yoktu ya.
Bot bana bir tane sıktı, ben de bayıldım zaten abi. Benim yapabileceğim bir şey yoktu orada.
Ya yediğim eksiye bak ya. 34 yedim lan. Ay. Botlar bir gün intikamını alacaktı zaten. Bugüne günmüş.
Ya ata ata şimdi atıyor ya. 4 tane falan geldi.
Kimsenin de canı yok.
Evet ben bak.
Kimsenin canı yok. Herkes.
Yok aynen benim de yok.
Kanka can yok, şarjör değiştirmemiş. Sadece bir tanesini vurmaya yetti. Seni tuttum, sağındakini görmedim Memo, biliyor musun? Sonradan fark ettim. Keşke uyandırmaya devam etseydim, bana odaklanmamıştı. <laughs> Ya var ya Memo, şeydekini vurdun zannettim ya. Eve giren var ya, onu vurdun sandım ben.
Kanka iki kişi de orada. Ben birini vurdum, biri daha varmış.
Ben üst kattakini aldım abi. Üst kattakini aldım. Canım zaten çok fena götürdü. M7 ile bayağı bir sıktı bana. Sonra işte geçerken de Yunus'a geçerken de bot sıktı. Bir tane bot. Sonra sağdaki bot geldi. Sağdaki bot sıktı bana. Beni bayılttı. İki tane bot bana sıkıyordu abi. Zaten canım azdı abi orada. Benim yapabileceğim bir şey yoktu.
Hain insanlar.
Bir de Yunus ölecek diye kit basmadan geldim Yunus'a direkt.
Vay.
Ben botu vursaydım ölmezdim de.
Neyse sağlık olsun ya beyler. Ne yapalım? Canlar azdı. Yapacak bir şey yoktu orada ya. Abi çok tehlikeli botlar. Sen o canla var ya, açıktasın ya Allah. Ben de bir cover atabilirdim aslında sağ tarafa da. Onda da var ya cover'ı aşıp gelirdi o. <laughs> Ya Memo var ya, sen evdekini vurduğunu zannettim ben, biliyor musun? Direkt şey yaptım, Yunus'u uyandırmaya geçtim ya. Sen hangisini vurmuştun kanki?
İki kişi yan yanaydı kanka zaten ben onları ilk gördüğümde.
Kanka bak onlardan birini vurdum ya. Birisi ikinci kata çıktı.
Abi benim canıma bakar
Önümdeki.
İkinci kata çıktığını görmedim işte adamın ben.
mısın be Ersin abi? Ersin abi benim canıma bakar mısın be abi yayında?
Aynen gördüm gördüm canım.
O sağdan sıkan M16 var ya, bot değilmiş ha. Yani solda adam öldü, ben bot sandım.
Bot var abi.
<laughs>
Ya ölüşlere bak, yemin ediyorum ya.
<laughs>
Hain botlar ya. Ulan bana eksi yediren bot var. Lan böyle bir şey var mı ya?
Tarihte bir ilk abi.
<laughs>
Abi kimse ciddiye de alamıyor. <laughs> Herkes gülüyor şu an.
<laughs> Bot bize abi bir saatimize mal oldu.
Ama var ya bak hani şimdi orada ekip arkadaşlarımız bağırıyor. Beni tut, beni tut falan, tamam mı?
Aynen abi.
Bir yandan da canlar bitik.
Aynen ben de orada şey oldum abi. Stres oldum.
Hepimizin canını bitik. Hani kit bassak ekip gidecek. Ölecek iki kişi. Bir yandan şeyler çıkmış ortaya, onlarla savaşmaya çalışıyorsun. Canın yok. Uyandırmaya çalışıyorsun. Son dakika ölecek Yunus orada. Lan ne saçma bir şeydi ya, andı. Böyle bir an olamaz ya.
Ne kadar anlık oldu.
Yarın botlar YouTube kanalı açar abi.
Kanka eksi kaç yedin?
<laughs> Eksi 34 Memo ya.
<laughs> Abi
Yuu, 34 yedim ve gülüyorsun.
Yani ne yapayım, bota öldüm o yüzden yürü.
yarın botlar
Hmm.
Nimo'da yayın açmaya başlar abi yarın.
Allah ya.
Lan Ersin ağlaması lazım ya.
Ağlamamak için. Yani ne bileyim ya.
Kendini zor tutuyorsun.
Vallahi. Ama ben o kadar bot olduğunu düşünmüyordum kanka. Hemen senin dibinde de varmış.
Abi 3-4 tane vardı ya.
1,5 saat.
Memo'nun dibinde de varmış ya. Çözemedim ki.
1,5 saat. Bir bota 1,5 saat ha?
Evet, 1,5 saat valla. Ciddi ciddi yani.
Saçmalık ya. Başka zaman bot gelmez. Bu sefer 10 tane bot göndermişler. Öldürün oğlum Ersin Yekin'i.
Öldürdünüz onu.
Harbi ha abi. Normalde bot gelmez o kadar. Gider tarlaya atar. Saçma sapan yerlere atar. Bu sefer 4 tane bir takım yollamışlar. Bir bot takım yollamışlar abi.